Sevgili izleyicilerimiz, huzurlu ve güvenli seyahatin Avusturya'daki adresi Akın Travel Martı Reisen şubelerini geziyoruz. Bu hafta onuncu Viyana Rotenhofgasse on üç numaradayız. Burada Evrim Zaimoğlu ve Yusuf Köse sizlere hizmet veriyor biliyorsunuz. Yusuf Bey yanımızda. Şimdi düğün sezonu başladı. Artık bu haftadan itibaren Avusturya'da her hafta cuma, cumartesi, pazar full düğünler var. Düğünler olunca çiftlerimizin balayı paketleri var. Akın Travel Martı Reisen her sene olduğu gibi bu senede çiftlerimize balayı paketlerinde özel kampanyalar yapıyor. Eğer Türkiye ya da Avrupa'nın herhangi bir ülkesine balayına gidecekseniz Akın Travel Martı Reisen'den fiyat almadan kesinlikle karar vermeyin. Hem kampanyalar özel hem de bunun yanına artı bir kampanya daha yaptı balayı paketleri için. Yusuf kardeşim kolay gelsin.
Öncelikle Akın Travel onuncu Viyana şubemize hoş geldiniz Ahmet Bey. Sizin de belirttiğiniz gibi balayı çiftlerine özel bir indirimimiz başlamıştır. Akın Travel ve Martı Reisen şubelerinden yapılacak olan iki bin euro ve üzerindeki rezervasyonlarda direkt yüz euro indirim almaktadırlar.
Peki balayı paketlerinin yanı sıra kültür turlarımız var. Sadece Türkiye değil, Avrupa'nın her yerine de var. Biraz kültür turlarından bahsedelim.
Sizin de belirttiğiniz gibi Türkiye haricinde bütün Avrupa'nın büyük şehirlerine de kültür turlarımız mevcuttur. Bunlardan bahsetmek gerekirse kısaca, ilk etapta en yakın tarihimizde şu an Doğu Karadeniz turumuz mevcuttur. onuncu ayın birinden onuncu ayın sekizine kadar yedi gece sekiz gün. Uçak, otel, transfer her şey dahil. Sabah kahvaltısı, öğlen yemeği, akşam yemeği ve müzelere giriş ücretleri de dahil. Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon, Rize, Artvin komple gezilecektir. Ve ücreti kişi başı yedi yüz kırk dokuz eurodur. Son dört koltuğumuz kalmıştır. Acele etmenizi tavsiye ediyorum. Hemen arkasından Güneydoğu Anadolu turumuz mevcuttur. onuncu ayın on altısından onuncu ayın yirmi üçüne kadar. Onun ücreti de sekiz yüz kırk dokuz eurodur. Diğer yakın bir tarihte olan turumuz da İstanbul turumuz var dört gün. on birinci ayın on altısından on birinci ayın on dokuzuna kadar. Onun ücreti de dört yüz doksan dokuz eurodur. Bunun yanı sıra sizin de belirttiğiniz gibi Türkiye haricinde Avrupa'nın birçok şehrine kültür turlarımız mevcuttur. Akın Travel ve Martı Reisen'in internet sayfalarından, Facebook, Instagram sayfalarından tur detaylarını takip edebilirsiniz.
Peki uçak biletlerinden bahsedelim Yusuf kardeşim. Gidişlerde şu anda fiyatlar uygun. Dönüşlerde hala pahalı mı? İzine gidip de hala dönmeyenler var.
Sizin de dile getirdiğiniz gibi şu an dönüşlerde bir yoğunluk hala mevcut. O yüzden dönmemiş olan yolcularımızın biletlerini bir an önce rezervasyonlarını yapmalarını tavsiye ederiz. Çünkü fiyatlar sürekli yükselmekte. Tatil planlarını Eylül-Ekim aylarına bırakanlar için şu an güzel angebotlarımız mevcuttur. Temmuz-Ağustos ayına göre otellerde şu an doluluk oranı biraz daha azaldığı için ve uçaklardaki doluluk oranı düştüğü için fiyatlar daha uygundur. Tabii ki Avusturya içinde yaşayan vatandaşlarımız şubelerimize gelerek daha hızlı bir şekilde ulaşabiliyorlar. Ama martigo sayfamız üzerinden de uçak biletlerinizi ve tatil paketlerinizi alabilirsiniz. Viyana içinde yaşayan müşterilerimizi de şubelerimize bekliyoruz. Facebook, Instagram sayfalarından bizleri takip etmelerini tavsiye ediyoruz.
Sevgili izleyicilerimiz, Yusuf kardeşimin dediği gibi kültür turlarımız var.
Özel balayı paketlerimiz var. Sadece Türkiye değil, Avrupa'nın her yerine özel otel kampanyalarımız var. Sizler Viyana'da değil de Avusturya'nın başka bir şehrindeyseniz ya da Almanya, Hollanda, Fransa, Belçika, İtalya, İsviçre, İngiltere, Norveç, Danimarka gibi başka bir ülkedeyseniz hiç fark etmez. Bütün kampanyalardan w w w nokta martigo nokta com sayfasına girerek oradan da faydalanabilirsiniz. En uygun uçak biletlerini, en uygun tatil paketlerini, hatta Türkiye'de araç kiralama hizmetlerini martigo nokta com'dan alabilirsiniz. Yusuf kardeşime teşekkür ediyorum. Birlikteliğimiz devam ediyor.